Herkese merhaba, hello, hi. Bütün dillerde selamlaşma güzeldir. Şimdi bugün farklı bir arka fondan sizlere videoyu hazırladım. İlk defa deniyorum bunu da. Çok beğendim ben bunu. Çok şahane, güzel bir kütüphane görüntüsü eşliğinde bir şarkı hikayesi videosu okumak istiyorum, paylaşmak istiyorum sizlere. Bu şarkının hikayesindeki sanatçıyı sevgili kardeşim Nalan Önal Ertüren çok seviyor. Yıllardır severek dinliyor. Hatta bütün şarkılarını ezbere biliyor dersem abartmış olmam. Her zaman Sezen Aksu ile yatıp kalkıyor. Şarkının ismi Kaybolan Yıllar. Sevgili kardeşim bu şarkıyı çok sever. Ben ara sıra ona kemanımla bu şarkıyı çalarım. O da o güzel sesiyle, kadife gibi sesiyle söylemeye çalışır, eşlik etmeye çalışır. Kaybolan Yıllar şarkısı 1977 yılında ilk kez ortaya çıkmış. Birkaç yıl önce yazılmış olduğunu varsayarsak, Sezen Aksu 20'li yaşlarının başında ya da daha genç olmalı. O yaşlarda bir genç kız nasıl yazmıştı bu sözleri? Sıradan insanlara ancak ve ancak geçen zamanın bahşettiği o olgunluğu, yaşamışlığı, görmüşlüğü, ez cümle bilgeliği daha o yaşlarında nasıl edinmişti? Çok küçüktüm o şarkıyı yazdığımda, diyecekti yıllar sonra bir röportajında. Sonradan fark ettim ki önemli bir şarkıymış o yaşlar için özellikle. Şarkı şöyle, sözleri mırıldanmak da istiyorum. Şimdi sesim tam ısınmadı ama. Dönüşü yok, beraberce karar verdik ayrılmaya, alışmalı arkadaşça yolları ayırmaya. Şimdi artık gözyaşları gereksiz akmamalı, alışmalı kendi yaramızı kendimiz sarmaya. Devamı var tabii ki. 1974'ü 1975'e bağlayan yılbaşı gecesi ilk kez televizyona çıkmıştı Sezen Aksu. O yıllarda tek kanalı televizyonda bir gece görünmek, ertesi güne meşhur olarak uyanmak demekti. Ama ona hiç öyle olmamış. O gece televizyonda söylediği şarkının bulunduğu ilk 45'liği de hiç ilgi görmemiş.
Denemekten vazgeçmedi Sezen Aksu. İzmir'den, bildiğiniz gibi Sezen Aksu İzmirli, İzmir'den bir arkadaşıyla birlikte bir otobüse atlayıp İstanbul'a geliyor. O günlerde müzik dünyasının kalbinin attığı Unkapanı Plakçılar Çarşısı'nı dükkan dükkan dolaştı. Benim sesim güzel, benim bestelerim var dedi. 1976 yılında yayımlanan ikinci 45'liği bu defa adının biraz olsun duyulmasını sağlayacaktı. Gerçekten o yıllarda kendinizi duyurmanız çok zor. Kapı kapı dolaşmanız lazım, telefon açmanız lazım, insanlara kendinizi anlatmanız lazım. Ama şimdi o kadar zor değil. Herkes, işte ben de şu anda bunu yapıyorum. Tanınmak, meşhur olmak çok zor bir şey değil. Yeter ki bir şeyler üretsin insan. Peşi sıra dönemin yıldızı parlayan genç hafif müzik yıldızlarının plaklarına imza atmış, Şat Yapım'a transfer olmuştu. Atilla Özdemiroğlu ve Şanar Yurdatapan'ın sahibi olduğu Şat Yapım, Sezen'in daha ortada hiçbir şey yokken İzmir'de şarkıcı olmak için hayaller kurarken gözünü diktiği firmadaydı. Bu uğurda bir gün arayıp tarayıp numarasını bulduğu Atilla Özdemiroğlu'na telefon açmışlığı, bir vesileyle İzmir'e gelen Şanar Yurdatapan'ın karşısında kendini göstermek için dans edip şarkı söylemişliği bile varmış Sezen Aksu'nun. Kolay mı kendini göstermek, meşhur olmak? Kader mi ağlarını örüyordu, yoksa o mu kaderini yazıyordu bilinmez. Ama Şat Yapım'dan çıkan ilk 45'liği Olmaz Olsun ve Seni Gidi Vurdum Duymaz, Sezen'i dönemin pop müziğinde tanınan bir isim haline getirecekti. Onu aynı müzik listelerinde yer alan diğer şarkıcılardan ayıran önemli bir fark vardı. Kendi şarkılarını kendisi yazıyordu. Ne ondan çok önce popüler olmuş Ajda'nın, ne o günlerin gözde genç şarkıcıları Nilüfer ve Füsun Önal'ın, ne de onunla aynı dönemde kendini göstermeye başlamış Seyyal Taner'in yıllar içinde ülkenin görüp göreceği en önemli kadın şarkı yazarlarından biri olacağını şüphesiz kendisi dahil kimse tahmin etmiyordu o günlerde. Tüm kariyerinin en önemli ve en kalıcı şarkılarından birini o yıllarda yazacağını da kimse tahmin etmiyordu. Sezen Aksu, 1977 yılı sonlarında dönemin bir başka önemli müzik şirketi olan Kent Plak'a transfer oldu ve burada yayımlanan ilk 45'liği yılın son ayında çıktı. Söz ve müziği kendisine ait Kaybolan Yıllar bu 45'likte yer alıyordu.
Kaybolan Yıllar ve Neye Yarar? Tabii 45'lik belki bugünkü gençler bilmeyebilir. Plak siyah böyle yuvarlak. 45'likte bir yüzünde bir şarkı, diğer yüzünde de bir şarkı, toplamda iki şarkı basılabiliyordu. Bu 45'likte işte bir yüzünde Kaybolan Yıllar, bir yüzünde Neye Yarar 45'liği Sezen Aksu'nun popüler müzikte gelip geçici olmayacağının ilk sinyallerinden birini vermişti. Genç yaşında başından iki evlilik geçmiş Aksu, o günlerde üçüncü bir evliliğin kıyısındaydı. Bu şarkıda onun hayatından ne kadar izler vardı kimse bilmiyordu ama dinleyen herkes kendi hayatından izler bulmuş olmalıydı ki şarkı çok sevildi ve plağın yüksek satışı Aksu'ya ilk altın plak ödülünü getirdi. Yaşı benimle yaşıt olanlar ve benden biraz daha genç olanlar dahi bu şarkı muhakkak bir iz bırakmıştır. Çok özel bir şarkıdır bu ve dillerde pelesenk olmuş bir şarkıdır. Sezen Aksu 1978'de Serçe adını verdiği ikinci albümünü yayınladı. Kaybolan Yıllar o albümde de yer almış. 1993'te Popüler Müzik Sanatı Vakfı POPSAV, Türk popuna hizmet etmiş 35 besteciyi ödüllendirdiği özel bir gece düzenlediğinde, seçilen besteciler arasında yer alan Sezen Aksu'nun 1977'den o güne sayısız hit şarkıya imza atmış olmasına rağmen gecede seslendirilmek üzere seçtiği şarkı Kaybolan Yıllar oldu. Uzay Heparı'nın rahmetli motosiklet kazasına gitmişti. Sezen Aksu'nun çok değerli bir müzisyen arkadaşıydı. Yaşasaydı bugün çok güzel şeyler üretecekti. Allah rahmet eylesin. 20'li yaşlarda aramızdan ayrıldı Uzay Heparı. Uzay Heparı'nın piyanosu eşliğinde Sertab Erener'in muhteşem sesidir. Halen günümüzde öyledir. Şebnem Ferah gibi olsun özel seslerden birisidir. Sertab Erener'in seslendirdiği şarkının sadece Sezen Aksu'nun kariyerinin değil, Türk popunun da klasiklerinden biri haline geldiğine zaten kimsenin şüphesi yoktu. Evet, bu şarkının hikayesini sizlere okudum ve anlatmaya, biraz da dilim döndüğünce araya bazı şeyler katmaya çalıştım. Kitabın ismi bu, Şarkı Hikayeleri. Yavuz Hakan Tok tarafından yazılmış bir kitap. Umarım telif yemem, telife girmez. Masa Yayınlarından çıkmış bir kitap. Güzel bir kitap, tavsiye ederim.
Evet, bu videoyu beğendiyseniz, bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız, devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben böyle şeyler üretmeyi, böyle videolar üretmeyi çok seviyorum. Kültür, sanat benim hayatımın bir parçası. Kendinize hoşça bakın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.